Merhaba değerli dostlar, bugün sizlere şifalı ebegümeci otu çayının hakkında bilgiler sunacağız. Arkadaşlar, ebegümeci ülkemizde yaklaşık sekiz türü bulunan, dünyada da bin beş yüz türü bulunan ebegümeci familyasına ait bir bitki. Yaprakları yuvarlak, gördüğünüz şekilde dişli kenarlı ve e, mor renkli, lila renkli e, çiçekleri mevcut. Daha doğrusu pembe üzerine lila çizgilerle oluşan e, bir çiçek yapısına sahip. Ebegümeci otu şifalı bir bitki arkadaşlar. Bu doğada toplanarak e, yemeği yapıldığı, salatası yapıldığı şekildeki yapraklarının e, taze şekilde doğranarak salatalara konduğu, haşlanarak yemeği yapıldığı bilinmektedir. Ebegümeci otu arkadaşlar şifalı çayı yapılarak tüketildiği ve sağlık açısından son derece önemli etkileri olduğu bilinmektedir. Toplanan bitki yaprakları gölgede birkaç gün kurutulur. İşte kuruttuk biz. E, bu kuruyan yaprakları elle ovuşturuyoruz ve şu şekilde toz haline getiriyoruz. Diğer bitkilerden farklı olarak bu ebegümecinin çiçeği de çok şifalı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz pembe renkli üzerine lila çizgileri olan e, görkemli, güzel gösterişli çiçekleri. Bunlar da işte şu şekilde toplandıktan sonra onlar da gölgede kurutuluyor ve beraber her ikisi karıştırılarak bir yemek kaşığı bir bardak kaynamış suda on dakika beklettikten sonra şu şekilde arkadaşlar ve şifalı çayı elde ediliyor. Bu çayı günde sabah ve akşam olmak üzere iki defa çok rahatlıkla içebiliriz. Ebegümeci bitkisinin e, yapılan çayın, çiçek ve yapraklarıyla yapılan çayın birçok e, sağlığa şifalı faydaları bulunmaktadır. Bunların başında diş etleri adına plak önleyici bir etkiye sahiptir. Yine ağızdaki bakterilere karşı güçlü bir prooksidan özelliği taşıyor ve ağız sağlığını koruyor. E, bronşit ve kronikleşmiş bademcik hastalıklarına karşı çayı tüketilerek kullanılabilir. Çıban ve bazı yaraların iyileşmesi için kullanılır. Akciğerde balgam toplamasını önler. Ebegümeci çayının en önemli özelliklerinden biri öksürük ve bronşite ve ses kısılmasına karşı oldukça etkilidir. Yine böbrek ve idrar yolları temizliği için e, bu çayın içilmesi tavsiye edilmektedir. Göz kuruluğu çekenlerin hazırlanan çayı bir pamukla göze pansuman yaparak bu şikayetinden kurtulabilir. Ve ayak şişkinlikleriyle kırık ve çıkık şişkinliklerinde e, bu konuda çayı içilerek yine fayda sağladığı bilinir. Evet değerli dostlar, bugün de doğada kendiliğinden yetişen e, hem yenilebilir hem de şifalı çay yapılabilir e, bitkilerden biri olan ebegümeci bitkisini sizlere tanıtmaya çalıştık. Sevgi ve saygılarımızla.